Merhaba, ben uzman fizyoterapist Nurcan Yıldırım. Bugün sizinle omurga sağlığımıza yönelik kısa bir akış paylaşacağım. Başlamadan önce rahat bir oturuşa yerleşin. Bu şekilde bağdaş kurarak oturduğunuzda dizler çok havada kalıyorsa ya da gövdeniz geriye doğru yuvarlanıyorsa mutlaka kuyruk sokumunun altına denk gelecek şekilde bir minder ya da bir havluyu katlayarak bir destek yerleştirin. Böylece bacaklar yere doğru ağırlaşıyor ve omurga yukarı doğru rahat bir şekilde uzuyor olacak. Rahat oturuşa yerleştikten sonra eğer senin için rahatsa gözlerini kapatabilirsin. Eğer şu an kapatmak senin için zorlayıcıysa sadece bakışlarını yere doğru çevirip göz kapaklarını rahatlatabilirsin. Ve kalçanın, bacaklarının yere doğru ağırlaşmasına izin ver. Zeminden aldığın destekle omurgan yukarı doğru uzayıp açılsın. Ve omuzların, kolların rahat olsun. Burnundan derin bir nefes al. Önce karnın, ardından göğüs kafesin bu nefesle dolsun. Sonra ağzından üfleyerek nefesi uzun ve rahat boşalt. Ve tekrar derin bir nefes al burundan. Ağızdan üfleyerek ver nefesi. Ve her nefes aldığında karnın, göğüs kafesin dört yöne genişlesin. Öne, arkaya ve yanlara. Nefesi verdiğinde yerli yerine yerleşsin. Bir kez daha derin bir nefes al. Nefesi uzun ver. Sonra eğer gözlerini kapattıysan açabilirsin. Ve merkezindeyken bir nefes al. Nefesi verirken çeneni içeri doğru çekerek başını öne düşür. Sonra dolan nefesle merkezine yerleş. Burada bir nefes al, verirken çeneyi çekerek aşağı doğru düşür başı. Dolan nefesle yerleş merkezine. Sonra bir nefes al verirken başını omzuna doğru düşür. Burada omuzların çok rahat olsun. Orta hatta gel. Sonra nefes verirken diğer tarafa başı düşür.
Ve merkezine yerleş. Nefes alırken göğüs kafesini karşıya doğru açıp arkada kürek kemiklerini nazikçe sıkıştır. Nefesi verirken geriye doğru yuvarla, sırtın, belin yuvarlansın, kürek kemiklerinin arası açılsın. Dolan nefesle karşıya doğru açıl. Nefesi verirken geriye doğru yuvarlan. Ve kendi ritminde, kendi nefeslerinle uyumlu sürdür bu hareketi. Son kez karşıya açıl, geriye doğru yuvarla ve merkezine yerleş. Şimdi kollar gövdenin yanında rahat olsun. Aldığın nefesle kollarla büyük bir daire çiz. Nefesi verirken kollar gövdenin yanına yerleşsin. Nefes al, kollarla yukarı uza. Nefesi ver, kollar gövdenin yanına yerleşsin. Ve tekrar. Son kez kollarla uza. Ve bu kez dirsekleri bükerek aşağı doğru çek kolları. Burada biraz kürek kemiklerini hem yaklaştırıp hem aşağı doğru it. Dolan nefesle tekrar kollarla uza. Nefesi verirken dirsekleri bükerek aşağı doğru çek. Ve tekrar uza ve çek. Bu hareketi sürdürürken bel oyuğunu çok arttırmadığından, yani karnı çok öne doğru itmediğinden emin ol. Omurganın uzunluğunu koru. Ve son kez kollarla yukarı uza. Ve dirsekleri bükerek omuz hizasına yerleştir. Burada bir nefes al. Nefesi verirken kollarını avuç içlerini birleştir. Sırtının hafifçe kabarmasına burada izin ver. Başı da nazikçe düşürebilirsin. Dolan nefesle açıl. Nefesi verirken kapan. Son kez açıl, kapan ve burada kal. Ve kapandıktan sonra şöyle kolları aşağı, yukarı, mümkünse kollar ve avuç içleri birbiriyle temasını sürdürsün. Değilse hafifçe ayrılabilir tabii ki.
Ve yukarı doğru kolları gönder. Gövdenin yanına rahatça yerleşsin kollar. Ve buradan eller ve dizler üzerine doğru yerleşeceğiz. Eller ve dizler üzerine yerleştiğinde el bileğin omuz hizasında olsun, dizin kalçanla aynı hizada olsun ve dizlerin arası kalça genişliğinde açık. Parmakların, el parmaklarının arasını iyice açarak yere yerleştir. Dirsekler çok hafif bükülü ve dirsek içleri birbirini gösteriyor. Burada nefes alıp nefesi verirken sırtı ve beli yukarı doğru kabartacağız. Baş kolların arasına düşüyor. Avuç içleriyle iyice iterek kürek kemiklerinin arasının açılmasına izin ver. Yavaş yavaş nefes alırken başladığın yere dön. Yani burada karnı düşürmek, bel oyuğunu, boşluğunu arttırmak istemiyoruz. Her seferinde merkezimize döneceğiz. Buradayken nefes al, nefesi verirken sırtı ve beli kabart. Dolan nefes merkezine yerleş, omuzları geriye doğru it. Yine kendi nefeslerinle uyumlu sürdürebilirsin. Son kez merkezine gel ve ayağın üst kısmını yere yay. Kalçayı topuklara doğru gönder. Alnını yere yerleştir ve burada biraz dinlen. Yavaş yavaş eller ve dizler üzerine kalk. Burada küçük adımlarla bir yöne doğru, sağ ya da sol çapraza doğru yerleş ve buradan kalçanı topuklarına doğru gönder. Yine alnın yere doğru yerleşsin. Derin bir nefes al, ver. Ve yavaşça eller dizler üzerine gel. Önce ortaya, sonra diğer tarafa doğru. Küçük el adımlarıyla yürü. Ve yine kalçanı topuklarına doğru gönder. Başını, alnını yere yerleştir.
Kollar uzuyor. Yine beden yere doğru rahat. Derin bir nefes al, rahat ve uzun boşalt. Ve yavaş yavaş ellerle dizler üzerine doğru yerleş. Orta hatta dön. Buradan kalçanı sağ ya da sol yanına doğru yere yerleştir. Bacaklarını karşıya uzat. Ellerini de kalçanın biraz gerisinde yerde, yine omurga uzun ve boynun arkası açık olsun. Omuzları aşağı doğru itip kulaklardan uzaklaştır. Buradayken önce şöyle ayak parmaklarını kendine doğru çekip karşıya doğru uzat. Nefes al, kendine doğru çek. Nefesi verirken karşıya uzat. Ve son kez kendine doğru çektiğinde ayaklar burada kalsın. Omurgan uzun ve kollar da karşıya doğru uza. Avuç içlerin birbirini gösteriyor. Sanki karşıda bir şeye ulaşmak ister gibi biraz uza. Sırtın kabarmasına burada izin verebilirsin. Sonra yavaş yavaş tekrar omurlarını üst üste dizip omurganın uzun pozisyonuna dön. Burada bir nefes al. Verirken karşıda bir şeye ulaşmak ister gibi uza. Belki artık bakışların da yere doğru çevrilebilir. Nefes alırken merkezine yerleş. Bakışlar karşıda. Nefesi verirken uza. Hala ayak parmakların kendine doğru çekili olsun. Nefesi ver, merkezine yerleş. Ve bir kez daha yapalım. Merkezine yerleş. Ve kollar, ayaklar rahat. Buradan sırt üstü pozisyona doğru geçiyoruz. Sırt üstü yerleştiğinde kollar gövdenin yanında rahat olsun. Dizlerin arası kalça genişliğinde açık. Nefes alırken bel boşluğunu arttırıp nefes verirken yere doğru bastırabilirsin.
Ve nötr omurganı burada araştır. Yani bel ne çok kabarık yukarı doğru ne çok bastırdık. İkisinin ortasını buluyoruz ve bunu bulduğunda karın kaslarının da aktive olmaya başladığını hissedebilirsin. Ve buradan köprü hareketine doğru geçeceğiz. Beli bastırdığında kuyruk sokumunun uç kısmı yukarı doğru kalkıyor. Sanki buradan kuyruk sokumunu tutup tek tek omurları yerden kaldırdın. Kürek kemiklerinin alt ucuna kadar kalkmak yeterli. Boynun sıkışmadığından emin ol. Ve inerken de tek tek sırt, bel, kalça omurlarını yerleştir. Ve bir nefes al. Nefesi verirken omurlarını tek tek yerden kaldır. Burada bir nefes al. Verirken omurları tek tek yerleştir. Yine kendi nefeslerinle uyumlu sürdürebilirsin. Hiç acele etmeden nefesleri karıştırdığını hissedersen, fark edersen hiç sorun değil. Baştan başlayabilirsin ya da sadece hareketi sürdürüp nefesleri tutmadığından emin olabilirsin. Hareketlere alıştıkça nefeslerle uyumlanacaktır. Son kez tamamla. Şimdi bir dizini karnına doğru çek ve ellerle sarıl. Diğer bacağı uzatıp nazikçe yere it. Burada birkaç nefes kalalım. Ve sonra yavaş yavaş elleri şöyle bacağın arkasına doğru kaydır. Ayak parmaklarını kendine doğru çekip topuğu kalçaya doğru gönder. Sonra ayak parmak uçlarınla sanki tavanda bir noktaya dokunmak ister gibi bacağı aç. Ve kendi ritminde ayak parmaklarını çektiğinde topuk kalçaya yaklaşsın. Parmakları uzattığında bacağı tavana doğru aç. Nefesleri tutmadığından emin ol. Ayağı kalçaya doğru çekerken nefes al, verirken uzat. Yavaşça ayağı serbest bırak. Buradan şöyle sağ elin sol dizin dış kenarına yerleşsin. Diğer kol yerde rahat. Ve bacağı sağa doğru, yere doğru bırak.
Burada eğer dizin, bacağın çok havada kalıyorsa hemen dizin altına bir minder desteği ya da bir blok desteği yerleştirebilirsin. Ve nefeslerin koltuk altından gövdenin yanına, oradan karna doğru akmasına izin ver. Derin bir nefes al ver. Ve yeniden dizi orta hatta önce alıp yere yerleştir ayak tabanını. Ve diğer dizini karna doğru çek. Bacağı uzatıp nazikçe yere it. Yavaş yavaş elleri şöyle bacağın arkasına doğru kaydır. Ayak parmakların çekili, topuğu kalçaya doğru çek. Ayak parmaklarını uzatırken bacağı tavana doğru aç. Sonra yavaş yavaş serbest bırak ayağı. Ve sol elin sağ dizin dış yanına doğru yerleşsin. Bacağı yere doğru, sağ kolu da yine yere doğru bırak. Yine burada da ihtiyaç hissediyorsan dizin altına bir yastık ya da blok yerleştirebilirsin. Rahat nefeslerle burada kalalım. Son kez derin bir nefes al ver. Yavaş yavaş dizi orta hatta al. Diğer dizi de yanına çekip şöyle kollarla sarıl ve biraz sağa sola salınımlar yap. Sonra bu salınımları tamamlayıp başını sağa ve sola düşür rahatça. Başını da orta hatta yerleştir. Buradan bedenini sağ ya da sol yanına doğru çevirip ellerinden destek alarak rahat bir oturuşa yerleş. Şöyle rahat bir nefes al ver. Dilersen gözlerini yine kapatabilirsin ya da bakışlarını aşağı doğru çevirebilirsin.
Ve fark et, şu an nasılsın, bedenin, nefeslerin nasıl? Sonra hazır olduğunda yeniden gözlerini açabilirsin. Bu akışı tamamladığınız için teşekkür ediyorum. Şifa olsun. Görüşmek üzere.